Merhaba sevgili dostlarım. Bugün Renault bayisindeyiz. Genel anlamda kimsenin kolay kolay beğenmediği ama piyasada en çok tutulan araçlardan olan Clio'nun engelli raporuyla ötv muafiyetli olarak alınabilen yenilenmiş modellerine bakacağız. ötv muafiyetli olarak Clio'nun Joy bir nokta sıfır altmış beş B G manuel modelini, Touch bir nokta sıfır Xtronic doksan B G otomatik modelini ve Icon bir nokta sıfır Xtronic doksan B G otomatik modelini alabiliyoruz. Makyajlı yeni Clio'lar Türkiye'nin en çok satan hatchback modelleri olmayı başardı. Yeni Renault Clio bir yandan şık görünümünü korurken diğer yandan etkileyici tarzıyla ön plana çıkıyor. Kaput üzerindeki çizgiler modele daha kaslı bir görünüm kazandırıyor. Renault-Nissan birlikteliği tarafından geliştirilen yeni C M F B platform sayesinde yeni Clio segmentinde iddialı bir iç hacim ve konfor sunuyor. İlk defa bir Clio'da ön çamurluklarda yer alan rüzgarlıklar sürtünmeyi azaltıyor ve aerodinamik performansı arttırıyor. Buna ek olarak yakıt tüketimini de azaltan rüzgarlıklar yeni Clio'nun tasarımına dinamizm ve sportif bir görünüm kazandırmış gibi görünüyor. Köpek balığı anten, full L E D farlar ve yan camların çerçevesindeki krom detaylar yeni Clio'nun modern tarzına katkı sağlıyor ve iç mekanda olduğu gibi dış tasarımda da kalite algısını arttırıyor. İlk donanım seviyesinden itibaren full L E D olarak sunulan C şeklindeki ön farlar modele daha çekici bir görünüm kazandırmış diyebilirim. Yeni Clio'nun iç tasarımında kalite algısı ve sürüş ergonomisine ayrı bir özen gösterildiği her halinden belli oluyor. İç mekan yüksek kaliteli malzemeler, yumuşak dokuya sahip ön panel, kapı panelleri ve orta konsol çerçevesi ile kalite algısı açısından boyut değiştirmiş. Yeni Clio'nun direksiyonunda sürüş keyfini iyileştirmek adına tüm detaylar düşünülmüş. Önceki nesle kıyasla daha kompakt bir hava yastığı kullanılarak direksiyona daha şık bir stil kazandırılmış. Yeni direksiyon sayesinde sürüş ekranının görülebilmesi kolaylaşıyor. Geniş alan sunmak için daha kompakt hale getirilen, tamamen yenilenen sürücü odaklı akıllı kabin Smart Cockpit'i beğendim. Yeni Clio geleneksel kadranların yerine ilk kez kişiselleştirilebilir T F T sürücü ekranı ile sunuluyor. Üst segment modellerden alınan teknoloji ile yedi ila on inç büyüklüğündeki T F T ekran sürüş deneyimini kişiselleştirme imkanı sunuyor. dokuz nokta üç inç multimedya sınıfının en büyük ekranı olarak ön plana çıkıyor.
Bir tablet gibi kullanımı kolay ve çözünürlüğü yüksek olan ekrandan yeni multimedya sistemi EasyLink, navigasyon, MultiSense ve sürücü yardımcı destek sistemleri ayarları kolaylıkla yapılabiliyor. Deneme sürüşüne çıktığımız Clio için şunu diyebilirim. Yeni Renault Clio, konfor ve yol tutuş özellikleri yerli üretim olmasının artısı tam burada net bir şekilde belli oluyor. Türkiye yollarını çok iyi bilen ve bu yollara çok iyi bir şekilde adapte olan bir karaktere sahip Clio. Yeni Clio'nun koltukları iç mekandaki yüksek kalite algısına katkıda bulunurken konfor konusunda da önemli bir rol üstleniyor. Daha geniş ve yolcuyu kavrayan koltuklar, seyahat edenlerin oturma pozisyonunu destekliyor. Koltukların yarı yumuşak kaplamalarının boşluklu yapısı, arkadaki yolcular için diz mesafesini önemli ölçüde arttırırken, virgül şeklindeki daha ince koltuk başları ise sürücünün arkayı görmesini kolaylaştırıyor. Yeni Clio'nun bagaj hacmi üç yüz doksan bir litreye ulaşırken, iç saklama hacmindeki yirmi altı litrelik artış segmentindeki en yüksek seviye. Sürüş, park ve güvenlik olarak üç başlıkta toplanan sürüş destek sistemleri arasında aktif acil fren destek sistemi, hız uyarılı trafik işaretleri tanıma sistemi, şerit takip sistemi, eller serbest park destek sistemi, auto hold fonksiyonlu elektrikli park freni, otomatik uzun kısa farlar yeni Clio'da öne çıkan güvenlik donanımları olarak ön plana çıkıyor. Yeni Clio'da bulunan üç yüz altmış derece kuş bakışı kamera, aktif acil fren destek sistemi, Renault ürün gamında ilk kez kullanılan yeni sürüş destek sistemleri olarak göze çarpıyor. Yeni Clio Euro N C A P testinde sınıfının en güvenli aracı unvanına sahip oldu ve beş yıldız aldı. Bunu yaparken yetişkin yolcu güvenliğinden yüzde doksan altı gibi son derece iddialı bir puan aldı. Yeni Clio çocuk güvenliğinden yüzde seksen dokuz, yaya güvenliğinden yüzde yetmiş iki ve güvenlik yardımcılarından yüzde yetmiş beş puan aldı. Yeni Clio'nun giriş modeli başlangıç paketi olan Joy bir nokta sıfır manuelin altmış beş beygir gücünde motoru bulunuyor. Azami torku da doksan beş Newton metre ve performans bakımından asla tavsiye etmeyeceğim model. Üstelik manuel vitesli bu model. Engelli raporuyla Ö T V muafiyetli Renault marka araç arayanlar için önerebileceğim ilk Clio modeli Touch bir nokta sıfır Xtronic modeli. Aracın doksan beygir gücündeki motoruna yüz kırk iki Newton metrelik azami tork eşlik ediyor. Saatte maksimum yüz yetmiş beş kilometre hız yapabilen otomobil sıfırdan yüze on iki nokta dört saniyede ulaşıyor.
Otomatik vitesli model şehir içinde altı, şehir dışında dört nokta dört, ortalamada ise beş litre yakıt tüketiyor. Bu da gayet iyi bir ortalama diyebiliriz. Ayrıca otomobilin üç yüz doksan bir litre bagaj hacmi mevcut. Liste satış fiyatı üç yüz doksan bin T L olan aracın Ö T V muafiyetli bayi satış fiyatı da iki yüz otuz dokuz bin T L. Gelelim Ö T V muafiyetli olarak alabileceğimiz en üst model olan Icon modeline. Icon bir nokta sıfır X-Tronic doksan B G. Otomatik vitesli B sınıfı hatchback otomobilin doksan beygir gücündeki motoruna yüz kırk iki Newton metrelik azami tork eşlik ediyor. Tıpkı Touch modelinde olduğu gibi. Saatte maksimum yüz yetmiş beş kilometre hız yapabilen otomobil sıfırdan yüze on iki nokta dört saniyede ulaşıyor. Araç ortalamada ise beş litre yakıt tüketiyor ve üç yüz doksan bir litre bagaj hacmi bulunuyor. Liste satış fiyatı dört yüz elli üç bin dokuz yüz T L olan aracın Ö T V muafiyetli bayi satış fiyatı da iki yüz altmış yedi bin sekiz yüz T L. Clio cephesinde durumlar böyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.